Adana'ya çok tahmin vermek istemiyorum. İzmir tarafı aslında çok iyi geçti. İzmir'e de tahmin veremedim. Adana'yı da gerçekten oynamak istemiyorum. Çünkü Hener çok ayağına çabuk. Swift Passing'de, Majestic Holiday'de, Teknergiz de gidiyor. Yüksek sürate binebilir. Hener bitirebilir mi, bitiremez mi? Normalde yarış sprinte kalıyor. Spastik Emiray Daphne ile Europower ve Stargate üçlüsüne kalıyor. Çok ağır kilo olduğu ve kalitesi biraz eksik olduğu için One Page yazmak istemiyorum. Stargate'de hikayemiz var. Ön gruba yakın gidip belki kazanabilir. Olmadı bu ikili. Çok Hener tutan varsa da yazar. İkinci ayak iki tane sevmediğim at var. 1-2 çıkıyorlar. Arken taşıyla Demir Döven Kızı. Hiç benim yani kazanabilirler mi? Kazanabilirler ama hiç beğendiğim bir isim değil. Çıkıp da bitirmesini bekleyeceğim Hoşgülat'ın. Hoşgülat'ı yazın. Tuttuğunuz varsa yazın. Lavista Kaya'yı da yıkanlar ya da at yazanlar yazsın ama ne Arken Taşı ne Demir Döven Kızı benlik değil. O gün gelen ataklı kız gibi. Üçüncü ayakta Calvados çok ağır favori. 1900'e çıkacak. Yani çok da uzunu numara götürüp bitirme konusunda bilemiyorum. Son yarış Sensei Baha verdim. Uzuna da Misel'in yatkın. Calvados ben yıkacağım, macera olsun diye yıkacağım. Miselin'la Sensei Baha'yı bir yere sıkıştıracağım. Dördüncü ayağa gelindiğinde sorunlu ve problemli bir Süper Belle var ama tek başına gidecek gibi duruyor. Night Flyers'ta, Lamberhurst'te, Tale of the Dream'de bekliyor. Onun temposunda gidilen bir yarış nasıl olur? Aslında eğer biraz sorunu yoksa, koşabilecek durumu varsa Süper Bella kazanmalı aslında. Yıktığım zaman hepsine giderim ben. Büyük ihtimalle bir oyunumda kapatacağım, bir oyunumda tek atacağım. Beşinci ayağa gelindiğinde Tunç Dağ bunlardan çok farklı. Tunç Dağ gelmezse benlik bir yarış değil bu. Son ayağa gelindiğinde de Tepeli çok yavaş giden yarışta bile gelip o gün 55 kiloyla çok ağır gitmesine rağmen en geride olmasına bakmayarak gelip ikinci olması çok büyük başarı. Bu grubun çok üzerinde bir grupta koşmuş, ikinci olmuş ama hem 60 kilo olması hem Çelik kardeşimizin olması, sevmediğim bir arkadaş. Yıkmama sebep, geçen de verdim ilk yarış Adana yarışında. Ben Barbarosoğlu'nun numara götürüp bu sefer koşuyu kazanma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Alınır alınmaz bakacağız. Rakiphanesinde de yazmaya başladığımı dün nasıl Diamond Brothers verdim. Baba Muşlu'dan Olgun Vedat'a sürekli tek verdiğim Can Mert'ten Harput muhafızına kadar gideceğim. Boğaziçi Bey'ini de bir yere sıkıştırırım ama siz Barbarosoğlu'nu yıktığınız oyunlara yazın. Çok da böyle istekli bir program değil benim için bu. O yüzden de böyle en azından kısa da olsa bir özet geçmek istedim. Gece uzun videoda inşallah görüşürüz.